Abi Torreira ile ilgili beni en etkileyen konulardan bir tanesi Torreira e, maçtan önce kimseye söylememiş abi babasının kalp krizi geçirdiğini. Tamam mı? Maçtan sonra maç bitiyor. Okan Hoca diyor ki babam kalp krizi geçirdi. <laughs> Falan. Ne diyorsun baba diyor, sen niye söylemedin diyor. Hani gitseydin maçı kalmam lazımdı diyor. Ben bu bölümden çok etkilendim mesela. Çok enteresan. Hiç söylememesi.
Havayı bozmamış.
Ben maçtan önce herkes biliyordu filan sanıyordum. Maçtan sonra Okan Hoca'ya söylüyor. O, haberi de Emre Kaplan yapmıştı galiba. Maçtan önce mi sonra mı çek ettim sonra.
Evet. Sonra
Evet yapılmış haberde. Ondan sonra e, Abdullah Kavukçu hemen uçak ayarlayayım diyor. Tamam mı? Onu da istemiyor. Ya sekiz on saat falan sürüyormuş galiba Uruguay. Onu da istememiş. Ben kendim hallederim demiş. Hatta kalmak da istemiş şey maçına. E, Galatasaray kimle oynadı baba?
e, Galatasaray içeride son hafta Göztepe ile oynuyor.
Bodo'dan sonra. Bu hafta şey, Göztepe. Ben kalayım demiş. Önemli maç. Babacığım hadi yürü yallah demişler. Maçtan evvel oradan abi FaceTime'da bir kişiyi aramamış. Bütün oyuncuları aramış. Hepsiyle tek tek konuşmuş yani. Almış. Benim için kazanacaksınız. Unutmayın sakın filan yapmış.
Büyük karakter ya. Hastasıyım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hani oradan babasını, babasını herkes tanıyormuş abi. Babasını göstermiş. Ben babam iyi filan.
Okan Hoca zaten maçtan sonra bize çok uğurlu geliyor. Her geldiğinde tesise geliyor falan gibi bir şey.
Evet değil mi? Dedi öyle şeyler söyledi.
Çok seviyoruz biz. İlişkilerimiz çok iyi falan demişti. Abi Torreira yani
Abi bir gün evvel geliyor. Bir de şöyle bir şey. Aslında takım izinliyken bir gün daha kalabilir. Adam takım izinliyken geliyor. Yani gelip burada çalışmaya devam etmek için geliyor.
geliyor ve geliyor Kemerburgaz'da hemen sahaya çıkıyor. Yani çok enteresan. Abi, hani hayranlık duyulmayacak bir isim değil. Babasına bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Galatasaray taraftarı için çok büyük bir şans. Ee, Allah ayağına taş değdirmesin diyelim. Kaza bela sakatlık vermesin.
Abi helal olsun diyor. Ben de şimdi helal olsun diyorum.